Sorgulanıyor. Amerika'da finansal sistem durdu. Ve hiç kimse kimseye para vermiyor. İşte dediğim gibi sıfır faizli hazine bonolarına gidip paralarını yatırıyorlar.
Peki ne diyeceğiz Özkan Bey'e biz şimdi e, Amerika'daki vatandaşımıza?
Özkan Bey'e şunu ben e, söyleyeceğim. Biz e, Avrupa'daki e, mortgage sistemi biraz da Amerika'ya göre daha böyle ayakları yere basıyor ama şu şartlar altında ekonomide yeni bir toparlanma dönemi başlamadan böyle bir şirket, mortgage şirketi kurulmaz. Çok büyük dersler almış durumdayız biz ekonomistler olarak. Dilerim hükümet de bu dersleri almıştır. Ama aynı sistemi getirirsek aynı risk yönetimi sorunuyla biz de karşı karşıya kalırız. Bu açıdan bakıldığında e, ben bunun uygulanabileceğini, Türkiye'de monte edilebileceğini zannetmiyorum. Çünkü çöken bir sistemi hiçbir ülke, hiçbir hükümet uygulamak için.
Peki Özkan Bey Türkiye'de yatırım yapacağına göre e, belki biraz parası da var. Amerika'da yaşayan e, bir vatandaşımız olarak, daha doğrusu Amerika'daki Türkler neye yönelmeli eğer cebinde para varsa?
Valla çok ilginç, ben
Özkan Bey hattasınız değil mi?
e,
Amerika'daki Türkler neye mi yönelmeli?
Hattasınız değil mi?
Evet, haklıyım.
Tamam. Yani Amerika'da parası olan Türkler ne yapmalı diye hocama bir soru yönlendirdim. Ee, bunu da dinlerseniz diye e, şey yaptım. Evet.
valla ben şöyle düşünüyorum. Yani Türkiye'de emlak fiyatları hala çok yüksek. Çünkü basit bir değerleme mantığıyla on yıllık kira geliridir bir emlakın fiyatı. Yani bir ev alacaksanız on yıllık kira geliri ne kadar ediyorsa bu çok kaba taslak bir ölçümdür ama bunun değerleme yöntemleri var. Aşağı yukarı bir şeydir. Buraya baktığınızda bizim ev, bizim Türkiye'deki ev fiyatları on beş ila yirmi yıla çıkıyor bu fiyatlar ve oldukça yüksek Türkiye'de ve Türkiye'de de düşecek bu fiyatlar.
Ne zaman düşecek Türkiye'de?
İşte tahminim benim yine e, biz e, Temmuz'dan itibaren özellikle e, biz, bize biraz daha geç yansıyacak ama Amerika'da ben emlak fiyatlarının dip yapacağı dönem olarak Temmuz-Ekim dönemini e, düşünüyorum. Biz de büyük bir olasılıkla Kasım, Aralık, Ocak, gelecek Ocak, Şubat döneminde ev fiyatları bayağı bir yerlerde sürünüyor olacak.
Daha da düşmüş olacak.
Evet.
Siz daha önceki programda şey demiştiniz. E, Mayıs, Haziran gibi düşmeye başlar.
Evet, başlar.
Yani Şubat'ta başlar hatta dediniz. Biraz daha artar demiştiniz Mayıs, Haziran gibi.
Şimdi sorun şu, bakın, sorun şu. Şimdi ev fiyatlarında düşüş var ama işlem gerçekleşmiyor. Kimse diyor ki ben diyor evimi diyor atıyorum yüz elli milyara aldım, yüz otuz milyara satmam diyor. Ee, dolayısıyla da pek fazla işlem olmuyor. Fakat şöyle bir süreç çalışıyor. Şimdi onu diyen, o ev kredisi almış kişiler önümüzdeki iki üç ay içerisinde, özellikle de Mart'tan sonra, Mart'ta biliyorsunuz seçim var. Seçime kadar hükümet pompalamaya devam edecek, para pompalamaya. Ama Mart'tan sonraki dönemde I M F ile büyük olasılıkla bir anlaşma yapılacak. Şubat ayı itibariyle bu açıklanır. Ee, ciddi bir mali disiplin geliyor. Dolayısıyla içeride kamu harcamalarının on milyar düşürülmesi bekleniyor. E, I M F
yirmi milyar dolar falan gelecek herhalde.
yirmi beş milyar dolar diyor ama onu hemen vermeyecek. Yani onu iki seneye yayacak. Belki beş altı milyar dolar gönderecek. Bunu da diyor reel sektöre verme. E, sıkıntı reel sektörde zaten bizim. E, ona vermeyeceksek, e, kamu harcamalarını azaltacaksak, vergileri de indiremeyeceksek, yani Amerika'ya önerdiğinin tam tersini bize öneriyor. O zaman ileride işini çok kaybeden olacak. Yani bizim en çok büyük korkumuz Türkiye'de işsizliğin artması. Mart'tan sonra ben özellikle bu ivmenin hızlanmasını bekliyorum. Ve o aşamadan itibaren o emlak kredisiyle ev almış olanların evlerinde ciddi hacizler başlayabilir. İşte o zaman gerçek fiyatlarda düşüş başlayacak. Yani o zaman artık şey bulamayacak, mecbur satmak zorunda kalabilecekler. Çünkü işinizi kaybetmeniz durumunda bütün... Bakın Gebze'de çok ünlü bir Alman firmasının fabrikası kapandı ve oradaki altı yüz kişi işsiz kaldı. Orada e, özellikle telefon açıp arkadaşıma sordum. Ya bir öğrensene orada kaç kişi emlak kredisi almış? otuz iki kişi o işçilerden ev kredisi almışlar ve şu an onlar maaşsızlar. Dolayısıyla bu süreç gitgide gidiyor ve dünyada aslında dünyada bu konunun Nostradamus'u Roubini. Roubini e, çok net bir şekilde şunu söyledi. on iki ülke saydı. İçinde biz de varız. Türkiye'de var. Ciddi bir mali kriz bekliyor Türkiye'de. Mali kriz dediğiniz şey borçların ödenememesi demektir. Ödemeler sisteminin tıkanması demektir. Bu nedenle de ben özellikle Türkiye'de emlak fiyatlarının dibe vuracağı dönem önümüzdeki Eylül'den önce olmayacaktır. Yani o döneme kadar.
Yani dibi Eylül'den sonra görecek diyorsunuz.
Hala çok pahalı. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Amerika'da da Ağustos, Eylül, Ekim gibi emlak fiyatlarının dibe vurmasını bekliyorum ve çok düşmüş. Özkan Bey, ben bilmiyorum ama daha doğrusu benim araştırmalarım şunu gösteriyor. Ben şu an Boston civarında, üniversite çevresi bir yerden bir ev almış olsam Amerika'da, yani iki artı bir diyelim, iki oda bir salon bir ev almış olsam yüz bin dolar, yüz yirmi bin dolar civarında bir e, para yatırsam bunun aylık kirasının bin dolar civarında olduğunu söylüyorlar. Yani öğrenciler işte iki odayı veriyorsunuz beş yüzer dolardan bin dolar ve evin getirileri yükselmiş gibi geliyor bana. Yani yüzde on civarında, yüzde on bir civarında Amerika'da e, eve yatırsanız, kiraya verseniz yüz, e, vergileri çıktıktan sonra da yüzde sekiz civarında sanki size bir net para kalıyor gibi. İşte bu nedenle Amerika'da daha sonra emlağa bir talep olacaktır. Ama Türkiye'den önce bence e, siz o sektörün içerisindesiniz ve o sektörde e, çok büyük fırsatların ben doğacağına inanıyorum. Biz bile buradan e, Türkiye'den değil e, üç beş arkadaş toplanıp gidelim Amerika'dan ev alalım, o kirası kendi kendini, yani direkt şeyle e, krediyle değil, direkt paranızı götürüp evi peşin almanız durumunda çok daha ucuza geliyor. Onun kirasıyla da işte yarın çocuklar belki Amerika'ya gider okumak ister. Orada işte evin kirası. Çünkü şöyle bir durum oldu. Ben kendi evimi burada aldığımda doksan sekiz yılında, doksan dokuz yılında altmış bin dolardı. Ve ben Amerika'dan ancak yarım ev alabiliyordum.
Şimdi o ev iki yüz otuz iki yüz kırk bin dolar. Şu an Amerika'dan iki ev alabiliyorum o evle. Düşünebiliyor musunuz? Bu, bu derece bir uçurum açıldı. O yüzden Türkiye'de inşaat sektörü şu an Amerika'dakinden farklı değil ve inşaat sektöründe de ciddi anlamda sorunlar var. Çok büyük inşaat şirketlerinin satışta ciddi anlamda zorluk, hatta tahsilatta daha fazla zorluk çekiyor. Bu gitgide derinleşebilecek.
Evet.
O yüzden
Özkan Bey, sorularımızın yanıtını alabildik mi?
Evet, çok teşekkürler.
Peki sizin aracılığınızla hem yanınızdaki arkadaşlarınıza hem Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tüm izleyicilerimize buradan sevgi ve selamlar.
ben teşekkür ederim.
Diğer telefon Mehmet Demir Almanya'dan arıyor.
Sağ olun.
Mehmet Bey buyurun. Alo.
Efendim iyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Ee, ben Almanya Dortmund'dan arıyorum.
Buyurun.
Ee, programınızı uzun zamandır izliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi aydınlanıyoruz. Yaşar Bey'e de çok e, bir fanatik takipçisiyiz.
Çok güzel.
<laughs> Sağ olun Mehmet Bey.
Dolayısıyla Avrupa'da yedi gününde fanatik takipçisi oldunuz. <laughs>
Evet, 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 evet. Çok çok ilgiyle izliyoruz. Benim sorularım çok kısa, öz. Az önce bir beyefendi Almanya'dan bağlandı. Zannediyorum yeter kadar anlatamadı. Avrupa'da insanlarımızda yeter kadar para var.
Evet.
Böyle bir durumlarda milliyetçilik duygularımız haklı olarak kabarıyor. Parayı göndereceğiz. Örnek veriyorum kısa kısa, çok kısa. Herhangi bir bankalarımıza. Bankalara varıyoruz. Bankalar ana baba günü. Örneğin buradan para göndermişiz. İzin paramızı varmışız. Parayı alacağız. Günler boyu parayı alamıyoruz. Artı paralarımız var. Vadesi gelmiş. Gidip işlem yatırmakta çok aşırı zorlanıyoruz.
Evet.
İkinci, devletimiz şu an bir güvence getirmek istedi. Güvence elli bin Y T L.
Evet.
Bunu artırmayı e, konuştular. Artırılmadı. Her neyse geçmiş zamanlarda para yatırdık. Euro hesabımız banka alabora oldu. Devlet muamele yaptı. Paralarımız Türk parası olarak ödendi. Bunlar bize karşı yapılan biraz bir haksızlıklardı.
Bu sadece sizle ilgili değil tabii. Yani Türkiye'de de döviz e, biriktirip yatırıp da e, sizin deyiminizle alabora olmuş olanlar oldu. Buyurun sonuca gelelim Mehmet Beyciğim.
Tabii. Ee, Yaşar Bey, bu konuları güvenceler şu anda ne derece yoruyor? Örneğin atıyorum Türkiye Cumhuriyeti'nde bir banka alabora olursa paramız euro mu verilecek, Türk parası mı verilecek? Bunların altını açarsa çok memnun oluruz.
Yani anladım.
Evet.
E, hem o hem de genel olarak güvenceyi soruyorsunuz. Biz hemen Yaşar Bey'e dönelim.
Evet. Ee, şimdi evet. Mehmet Bey gerçekten çok güzel bir konuya parmak bastınız. Yüzde yüz haklısınız. Size hak vermemek mümkün değil. İki tane noktayı vurguladınız. Bir tanesi, siz buraya para göndermekte inanılmaz zorlanıyorsunuz ve bankalar orada bu işi etkin bir şekilde yapmıyorlar. Biz de bunu hemen bizi izleyen eğer Türkiye'deki Bankalar Birliği Başkanı Sayın Ersin Özünce olabilir, B D D K Başkanı e, Sayın Tevfik Bilgin olabilir. Oraya yönlendirelim. Diyelim ki yani o zaman insanlar orada fiziki olarak sorun yaşıyorlarsa, bu fiziki bir sorun. Sonuçta Biz buradan parayı gönderirken internetten giriyorsun, basıyorsun, Swift E F T tak diye gidiyor. Yani orada e, o altyapı var mı yok mu bilmiyorum ama o sorun teknik bir sorun ve mutlaka bence baskı yapın oradaki şubelere ve bu işin çözümlenmesi konusunda şikayet mektubunuzu, yani dilekçenizi direkt olarak o bankanın, hangi bankaysa genel müdürlüğünü teftiş kurulu başkanlığına gönderin. Yani genel müdürlükte teftiş kurulu başkanlığı ve çok rahatlıkla internetten her bankanın genel müdürlük adresini bulabilirsiniz. Biz burada bu sorunları yaşıyoruz deyin, çünkü şu an Türkiye'nin de hakikaten kaynağa ihtiyacı var ve bunu çok kolaylaştırmaları lazım. İkincisi, biz öyle bir dönem geçirdik ki iki bin yılında, iki bin bir yılında tam yirmi tane bankaya el konuldu. Ve biz